Crypto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere KMS Money ile nasıl 11 dolar kazanacağız ondan bahsedeceğim. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Bildiğiniz üzere yaklaşık bir ay önce paylaşmıştık. KYC onaylar yeni yeni gelmeye başladı. Nasıl KYC yapacağız? KYC'de sorun yaşayanlar aşağıya bu linki bırakacağım. İzleyebilirsiniz. O şekilde KYC'yi onaylatabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle videoya ve detaylara geçmeden önce mailinize şöyle bir doğrulama e-postası geliyor. Tebrikler, onaylamayı tamamladınız diye. Hesabınıza girdiğinizde arkadaşlar şöyle 13 dolar demiştik daha önceki videoda. Biraz değeri düştü. Bildiğiniz üzere kayıt olup KYC yapan herkese 0,5 kak değerinde ödül veriyordu. Şimdi detaylarından bahsedeceğim. 1 kak 22 dolara düşmüş durumda. Yani yarım kak 11 dolar gibi bir ödül kazanıyoruz. Peki nasıl yapacağız? KYC onaylandı, hesabımıza girdik. Ödül gelmedi. Detaylarına bakalım. Öncelikle arkadaşlar mail gelip KYC onaylandıktan sonra hesabınıza girdiğinizde sizleri wallet olarak yönlendiriyor ve buraya bir wallet açmanız gerekiyor. Sizlere bir phrase key veriyor. OK, kaydedin. Onayladıktan sonra da bu şekilde hesabınız oluşmuş oluyor. Gördüğünüz üzere KYC onaylandı. Yeni açtım ve kak token 0 olarak görünüyor. Şimdi arkadaşlar referans ödülleri ve kayıt ödüllerine baktığımızda Kinesis Money hesabınızdaki benzersiz ürünün bağlantısı arkadaşlarınıza ve ailenize başvurun. Referansınız kaydolur, doğrulama yapar ve 100 ABD doları yatırır yatırmaz ikiniz de yarım gümüş kazanırsınız. Yani hem referans sahibi hem kayıt olan kişi 0,5 kak alıyor. Yani şu anki değeri 11 dolar. Ben şimdi sizlere nasıl yatırım yapacağız, nasıl çekim yapacağız, ne kadar sürede geçiyor, ödül geliyor mu, onları detaylı bir şekilde birlikte yapacağız, anlatacağım. 100 ABD doları fark etmeksizin yatırır yatırmaz diyor arkadaşlar. Onu deneyeceğiz. Şimdi bu stabil coin olur, kripto para olur. Yatıracağız. Altın ve gümüş kazandı. Tüm işlem ücretlerinin %7,5'unu ömür boyu alın diyor. Yani referanslarınızdan da bu işlemi yaptıktan sonra ömür boyu %7,5 komisyon alacaksınız diyor.
Şöyle detaylara baktığımızda yarım kak ödülü için karşılanması gereken kriterler. Bağlantınızla Kinesis'e kaydolması gerekir yönlendirilenin. Yönlendirilen kullanıcı KYC süresi aracılığıyla kimliğini tam olarak doğrulaması gerekir. Yeni bir kullanıcının ilk para yatırmasını yapması gerekir. Minimum 100 ABD doları değerinde normal bir para veya kripto. Şimdi arkadaşlar ben buraya öncelikle hesap onaylandıktan sonra Deposit Now dediğinizde SMS ya da Google Authenticator bağlamanızı istiyor. Onu bağladıktan sonra Deposit Now deyince sadece ülke para birimleri geliyor.
Euro.
Yani kripto para seçenekleri gelmiyor. Bunu nasıl yapacağız? Bundan da bahsedeceğim. Hesaplara tıkladığımızda ben şimdi buraya Litecoin göndereceğim. En az 100 dolar değerinde ve ne kadar sürede geçecek? Ödül gelecek mi? Onları bu videoda göreceğiz birlikte arkadaşlar. Hesaplara tıkladığımızda buradaki seçeneklerden Litecoin'i seçtikten sonra Litecoin ayarlarından Receive yani Litecoin al tıkladığımızda hesap adresimiz çıkıyor buraya. Hesap adresini kopyaladıktan sonra burada mail olarak paylaş da var arkadaşlar. KMS Money mail adresleriyle de birbirinize, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza kripto para transferini sağlayan bir platform olduğu için mail adresinize de paylaşıp referans alabiliyorsunuz. Ben şimdi bu LTC adresine Litecoin göndereceğim. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Binance borsasından Litecoin çekme diyorum. Litecoin ağını seçiyorum. Litecoin alıcısının adresini yapıştırıyorum. Düşük işlem ücreti olduğu için LTC'yi tercih ettim. Para çekme talebi başarılı.
Gönder diyor.
Bakalım ne kadar sürede geçecek. Geçtikten sonra videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, LTC gönderimini yapmıştık. Yaklaşık birkaç saat içerisinde yatmayınca mail olarak yazdım ve bana sabırlı olmamı, yatacağını söylediler ve tam olarak 24 saat sonra hesabıma geçti. Ondan sonra KAK ödülü gelmemişti. Onu da hemen yazdım arkadaşlar. Bu arada KYC ile ilgili, yatırımla ilgili, çekimle ilgili, ödülle ilgili ne olursa olsun support kısmına yazın. Anında cevap veriyorlar arkadaşlar. Sorunlarınızla ilgileniyorlar gerçekten.
Bir ödül.
Şimdi biz bunu nasıl çekeceğiz? Nasıl yapacağız? Ondan bahsedeceğim. Exchange bölümüne geldiğimizde arkadaşlar LTC KAK paritesini seçiyoruz buradan. Buy bölümünden Market %100'e tıkladığımızda %22'lik bir fee ücreti olacak. Toplamda ödenen 0.5 KAK. Siparişi veriyoruz.
Evet, 0.15 LTC değişimi yapıldı diyor. Ana sayfaya tıklayalım, şimdi kontrol edelim. Evet, toplamda 115.93 dolar. KAG ödülü gördüğünüz gibi sıfırlandı. LTC arttı. Şimdi LTC'yi nasıl çekeceğiz onu da göstermiş olalım.
1.5 Videoda demiş
Bu arada uygulaması da var. Uygulamayı da çıkardılar. Google ve iOS üzerinden indirebiliyorsunuz. Daha hızlı işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
yaparken örneğin bir
Accounts'a tıklayın. Buradan yatırdığınız para neyse ona tıklayın. Litecoin'e tıkladık. Ayarlara tıklıyoruz. Toplam bakiye maksimum zaten gösterdi burada, 1660 yazacağım. Maksimum işaretledi burada zaten. Litecoin adresimizi alıp yapıştırıyoruz. Next diyoruz. Evet, düşük bir fee ücreti 0.001 LTC kesecek. Onayla diyoruz. Transfer işlemi tamamlandı. Arkadaşlar, Kinesis dediğim gibi ödemelerini yapıyor, ödülünü de veriyor.
ilgileniyorlar.
Her referanstan da 11 dolarlık, şu anki değeri 11 dolarlık 0.5 KAG veriyor. Hem size hem referansınıza veriyor. Değerlendirin, kaçırmayın. KYC onaylanlar değerlendirsin. Yatırma çekme işlemlerini de birlikte yapmış olduk. Ne kadar sürede hesabıma geçer bilmiyorum ama yine muhtemelen ya 1-2 saat içerisinde ya da maksimum 24 saat içerisinde hesabıma geçeceğini düşünüyorum ki bir sorunla karşılaşmadım. Güvenebilirsiniz. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Ve katıldığımız airdroplardan bilgilendirmeleri Telegram kanalımdan paylaşıyorum. Oraya da katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.